Üçüncü sınıf çalışma yaprakları hayat bilgisi dersi sayfa yüz altmış beş, otuz yedinci soruda bir proje sorusu var arkadaşlar. Burada bir proje hazırlamamız istiyor. Projemizin adı Hepimiz Birlikte. Projemizin amacı okulumuza başka ülkelerden göç ederek yeni gelen arkadaşlarımızın dilimizi, kültürümüzü öğrenmelerine yardımcı olmak, okul ortamına alışmalarını sağlamak. Projemizin sloganı Hepimiz Birlikte. Projeye kimler katılacak? Tüm okuldaki arkadaşlarımız katılabilir. Projeyi nasıl uygulayacağız? Yani aşamaları neler? bir. Farklı ülkelerden gelen öğrencileri tespit etmemiz gerekiyor. Hangi sınıftan hangi öğrenciler var? iki. Okuldaki öğrencileri bilgilendirmek için görsel olarak afişler hazırlamamız gerekiyor. üç. Okul içinde ders dışı saatlerde projenin etkinlikleri gerçekleştirilmesi gerekiyor. Açıklamalarda ise dilimizi kolay öğrenmeleri için onlarla bol bol sohbet etmeli, söyleyemedikleri kelimeleri tekrar ederek onlara yardımcı olmalıyız. Farklılığımız, farklılıklarımıza rağmen birbirimize saygı duymalıyız. Onların okula alışmasına katkı sağlamalı, onların kültürümüzü tanımalarına imkan vermeliyiz. Sayfa yüz altmış altı. Atatürk'ün bazı sözleri var. Bu sözlerde Atatürk'ün hangi kişiliklerle ilgili olduğunu altına yazalım. Bir bilgiye inanmadan önce kararı bütün yönleriyle ele almak ve değerlendirmek gerekir. Akıl yürütme. Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk ulusuna canımı vereceğim. Vatan sevgisi. Benim gücüm milletin bana gösterdiği inanç ve güvendir. İnandırıcılık. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum olarak yaşatır ya da bir milleti esaret ve sefalete denk eder, terk eder. Bu da eğitimciliğini gösterir. Sayfa yüz altmış yedi. Burada ülkemize yaptığı çalışmalarla katkı sağlamış bazı bilim adamları var. Onlarla ilgili kısa araştırma istiyor. Engin Arık, Türk parçacık fizikçisi ve Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden eski profesördür. Toryum madeninin enerji sorununa temiz ve ekonomik bir çözüm olabileceği yolundaki görüşleriyle tanınmış ünlü bir fizikçidir. Aziz Sancar, Türk doktor, akademisyen, biyokimyager ve moleküler biyologtur. Yapmış olduğu çalışmalarla iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz kırk altıda Mardin'in Savur ilçesinde dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri de Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapmaktadır.
Jale İnan, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğudur. Uzun yıllar devam eden programlı kazılarla Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığa çıkarılmasına emek vermiş bir bilim kadınıdır. Mehmet Ali Kağıtçı, Türk kimyager ve kağıt mühendisi. Türkiye'de ulusal selüloz yani e, kağıt üretmede kullanılan madde ve kağıt sanayisinin kurulmasındaki önderlik ve öncülük rolünü üstlenmiştir. Türk kağıt sanayicisinin kurucusudur. Sayfa yüz altmış sekiz. Bitkilerin yaşamımızdaki önemi nedir? Bitkiler bizim besin kaynağımızdır. Bitkiler bizlerin oksijen kaynağıdır. Ayrıca kökleriyle toprak kaymasını önlerler. Hayvanların önemi ise biz hayvanların etinden, sütünden, yumurtasından, tüyünden, derisinden ve gücünden faydalanırız. Sayfa yüz altmış dokuz. Burada bazı hayvanlardan ne şekilde faydalandığımızı soruyor. Eşek gücünden, arı balından, hindi etinden, balık etinden, at gücünden, tavuk etinden, sütünden ve tüyünden, keçi et ve sütünden, kaz etinden, koyun et, süt, deri ve tüyünden faydalanırız. Bitkilerden elde edilen altı tane ürün adını yazalım. Undan ekmek yapılır, reçel, turşu, salça, baharat ve toz şeker. Bunların hepsi bitkilerden elde edilen bazı ürünlerdir. Sayfa yüz yetmiş. Aşağıda verilen sebze ve meyvelerin yetişme koşullarını araştırıp yazınız. Üzüm, çok fazla yağış almayan yerlerde su geçiren topraklarda yetişir. Patates, serin ve ılıman yerlerde yetişir. Sulama ne çok olmalı ne de az olmalıdır. Portakal, soğuk bölgelerde yetişmez, ılıman bölgelerde yetişir. Buğday ise serin ve ılık olan yerlerde genellikle yurdumuzun birçok bölgesinde buğday yetiştiriciliği yapılır. Sayfa yüz yetmiş bir. Yönlerle ilgili sorularımız var. Buradaki görsellerdeki nasıl yön bulunduğunu açıklayınız diyor. Birinci görselimizde biz güneşin olduğu tarafa sağ kolumuzu döndüğümüz zaman sağ tarafımız doğuyu gösterir. Bunun tersi sol kolumuz batıya, önümüz kuzey, arkamız güneyi gösterir. İkincisinde çubuk ile yön bulma yöntemi. Güneşli bir öğle vaktinde güneş tam tepedeyken yere diktiğimiz çubuğun en kısa gölgesinin olduğu taraf kuzeyi gösterir. Üçüncü görselimizde kutup yıldızı var. Bulutsuz bir gecede gökyüzündeki en parlak yıldız olan kutup yıldızını bulmamız gerekir. Kutup yıldızı kuzeyi gösterir.
Diğer resmimizde karınca yuvaları var. Karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir. Son görselimizde ise ağaç ve kayaların üzerinde bulunan yosunlar var. Yosunlu tarafı kuzeyi gösterir. Sayfa yüz yetmiş iki. Buradaki resimlerdeki insanların çevreye olan etkilerini yazalım. Birinci resimde çok güzel bir görselimiz var. Her şey, her taraf çok güzel. İnsanların yaşadıkları bölgeyi ve doğayı, doğayı güzelleştirdikleri her insanın isteyebileceği bir ortam var. İkincisinde fabrika bacaları doğamızı kirletiyor. Aynı zamanda buradaki suda kirlilik var arkadaşlar. İnsanlar doğayı ve çevreyi kirletmişler. Üçüncüsünde de yine ağaçlar kesilmiş, doğa katledilmiş, her tarafta çöpler var. İnsanlar doğayı çöp olarak kirletmişler. Diğerinde ise av yasağına uyarak hayvanların doğal yaşantılarını bozmayız diyor arkadaşlar. Burada avlanmak yasak uyarısı var. Altındaki soruda ise siz hangisinde yaşamak istersiniz? Ben ilk görseldeki gibi bir yerde yaşamak isterim. Sayfa yüz yetmiş üç. Su kirliliğini engellemek için biz suyu bilinçli kullanmalı, suyu tüketmemeli ve suyu kirletmemeliyiz. Toprak, toprak kirliliği ile, ile ilgili toprağa atık, atık su, pil, kimyasal madde atılmasını engellememiz gerekir. Hava kirliliği ile ilgili ise ormanları korumak, bacalara filtre takmak, çevreyi kirletmeyen ya da daha az kirleten yakıt kullanmak gerekir. Tema: Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, Çevko, Çevreyi Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı, Çekül, Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı. Sayfa yüz yetmiş dört. Burada geri dönüştürülen plastik, cam gibi maddelerden neler yapıldığını soruyor. Plastikten kullanılmış plastik malzemelerin fabrikalarda işlenmesiyle fotoğraf çerçeveleri, plastik mutfak eşyaları, alışveriş poşetleri, oyuncaklar, yiyecek, içecek ve çeşitli başka ürünlerin ambalajları, deterjan şişesi, çöp bidonu, sulama borusu, yer döşemesi, çöp torbası, elbise askısı, iplik ve benzeri malzemelere dönüştürülerek tekrar kullanılabilir. Camların geri dönüştürüldüğünde ise şişeler, kavanozlar, süs eşyaları, aydınlatma sistemleri, pencereler, aynalar ve birçok alanda kullanılabilir. Pillerin geri dönüşümden ise pillerin içinde bulunan ağır metallerin toprağa veya suya karışmasını önlemek ve özellikle pillerin bünyesindeki bazı değerli metalleri geri dönüştürerek ekonomik kazanç sağlanır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.